Nur Viral'le Sen İstersen özel sağlık köşemizde sevgili seyircilerimiz çok önemli bir doktorumuz var. Profesör Doktor Gürkan Yetkin hocamız bizlerle birlikte genel cerrahi ve genel cerrahi onkoloji uzmanı. Hocam hoş geldiniz. Çok önemli bir konuyu konuşacağız bugün.
Bulduk.
Meme kanserini hemen nasıl fark edebiliriz? Neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Meme kanserinin farkında olabilmek için ilk önce meme kanserinin bu belirtilerini bilmek gerekir.
Hı hı.
İkinci olarak meme kanserinin tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu, korkulması gerekmeyen bir hastalık olduğunu bilmek gerekir. Üçüncüsü de meme kanserinin önlenebilir bir hastalık olduğunu bilmek gerekir.
O zaman hemen biz belirtilerini bilelim. Çünkü belirtilerini bildiğimiz zaman farkındalığımız artıyor ve hemen doktora başvuruyoruz.
Evet. Doktora başvurmak lazım.
Belirtisi nedir? Kadınlar neye dikkat etsinler?
Meme kanserinin ilk önce en sık bulgusu memede kitle yapmasıdır. Yani memede herhangi bir yumrunun ele gelmesi kadınları endişelendirmemeli ancak uyarmalıdır. Çünkü meme kitlelerinin sadece %20'si meme kanseridir. Ancak meme kanserlerinin çoğunda meme kitlesi ile başlar, meme kitlesi gözükür.
Her yumru kanser değil yani.
Yok, meme kanseri olan meme kitleleri ancak ki %20'dir.
Hı hı.
Birçok iyi huylu kitleler var, fibroadenomlar var, kistler var, fibrokistik hastalığı var memenin.
Hı hı.
Bunlar meme kanseri değildir. Ancak memede bir kitle tespit edildiğinde hemen hekime müracaat etmek gerekir. Ayrıca sadece kitle değil, memede herhangi bir farklılık varsa, yani meme başında bir yön değiştirme, her iki meme ucunda yön değiştirme, meme ucunun içeri doğru çekilmesi ya da meme başında pullanma olması, bu pullanmanın egzama görüntüsünün uzun süre geçmemesi, kullanılan pomatlarla vesaire buna dirençli olması yine insanları şüphelendirmeli ve hekime müracaat ettirmelidir.
Meme ucunda mı? Hı hı. Çekilmesi. Hı hı.
Bundan başka meme başından akıntı olması çoğu zaman selim sebeplerle olur. Ancak kanlı akıntı ya da şeffaf akıntı. Kanlı akıntıda genel olarak hepimiz irite oluruz. Ancak temiz, şeffaf akıntıda çok şüphe duymayız.
Çok şüphe duymayız.
Halbuki çok tehlikelidir. Her iki durumda da Hekime müracaat etmek lazım. Burada önemli olan meme başı akıntısının tek memeden gelmesi, tek kanaldan gelmesi ve kendi kendine gelmesi. Yani herhangi bir sıkmayla vesaire değil. Bunu hanımlar şöyle izah ederler. Çamaşırlarında kirlenme görürler. Hep aynı yerde bir kirlenme görürler. Bunda irite olmalı ve hekime müracaat etmeliler.
Hı hı. Peki hocam, bahsettiğiniz bu belirtiler varsa biz hangi branştan doktora gidelim?
Meme kanseriyle ve meme hastalıklarıyla genel cerrahi uzmanları ilgilenir.
Hı hı.
Genel cerrahi polikliniğine müracaat etmek gerekir.
Evde kendimize rutin muayenemizi ne kadar da bir yapmamız gerekiyor? Ve hangi bölgeye daha çok? Memede hangi bölgeye yapmamız gerekiyor?
Şimdi şöyle, kendi kendine muayenenin <clears throat> 20 yaşından itibaren başlamasını öneriyoruz.
O kadar erken yaşta.
Evet, 20 yaşından itibaren kendi kendine muayene yapılmalıdır. Memenin tüm bölgeleri atlanmadan memenin üzerine iki parmak gezdirilerek yavaş yavaş meme alttaki göğüs duvarına doğru bastırılarak yoklanmalıdır ve hiçbir boşluk yer bırakılmamalıdır.
Hı hı. Ayakta mı, yatarak mı, ayna karşısında mı?
Her iki durumda da yapılabilir. Ayakta da yatarak da yapılabilir.
Hı hı.
Ancak muayeneye ayna karşısında başlamak ve ilk önce memenin şeklinde bir değişiklik var mı? Üzerinde bir kızarıklık, işte meme başında biraz önce söylediğimiz değişiklikler var mı? Onlara ilk önce bakmak, sonra memenin bütün bölgelerinin muayene edilmesi gerekir. Bu muayenenin en önemli kısmı doğurganlık yaştaki hanımlarda adet bitiminden bir hafta sonra yapılmasıdır. O zaman meme daha sakin olur ve muayenesi daha rahat olur. Eğer ki doğurganlık yaşından sonraysa kendilerine bir gün belirlemeli kadınlar ve o zamanlar, yani işte her ayın ilk haftasında ikinci günü, üçüncü günü, beşinci günü ayda bir muayene yapılması Dünya Sağlık Örgütü öneriyor. Bu farkındalığı arttırır ancak erken tanıyı arttırmaz. Meme kanserinin en önemli özelliği tanı belirti vermeden yakalanmasıdır. Bunun için meme kanserini belirti vermeden yakalamak istiyorsak hiçbir şikayet yokken mamografi yaptırılması gerekir. Biz 40 yaşından itibaren tüm kadınların hiçbir şikayetleri yokken Yılda bir kez doktor muayenesi ve tarama mamografisi yaptırmalarını istiyoruz.
Hı hı. Peki ailede bir kanser öyküsü varsa?
Ailede kanser öyküsü varsa bunu 10 yıl erkene alıyoruz. Yani normalde 40 yaşında başlayacak bir kişi 30-35 yaşlarında başlamalıdır taramalara.
Hı hı.
Ayrıca ailede eğer ki bir meme kanseri öyküsü varsa o zaman bazı genetik testler de yapılabilir. O kişinin, ailedeki kanserli kişinin ne zaman yakalandığı, nasıl yakalandığı, onların hepsi önemlidir.
Peki her kadın yaptırabilir mi bu genetik testleri? Yani diyelim ki ailemizde kanser öyküsü yok ama kansere yatkınlığımız var mı yok mu diye böyle bir test yaptırsak önlem almış olabiliyor muyuz?
Bu şekilde bir şeyimiz yok. Yani genel olarak ailesinde meme kanseri olan kişilerde biz genetik testleri öneriyoruz. Yoksa yani boşuna bir obsesyona yol açabilir, boşuna bir evhama yol açabilir.
Hı hı. Peki hocam, diyelim ki elimizde herhangi bir yumru hissettik, bir kitle gibi bir şey hissettik, geldik, size başvurduk.
Evet.
Sonrasında hastayı neler bekliyor? Tanıda neler yapıyorsunuz? Tedavide neler bekliyor?
Bir meme kitlesiyle müracaat eden bir hasta eğer 40 yaşından küçükse ona ultrasonografiyle başlıyoruz.
Hı hı.
Yani bir ultrason yaptırtıyoruz. Ultrason yaptırmamızın sebebi mamografinin tehlikeli olması, 40 yaşından önce mamografinin memeye zarar vermesi falan değildir. Hastalar bunu yanlış algılıyorlar. 40 yaşından önce mamografi çok iyi görüntü vermeyebilir. Meme dens olur, daha şey.
Hı hı, hı hı.
Ondan dolayı 40 yaşından önce ultrasonla başlıyoruz. Kitleyi ultrasonla inceliyoruz. Eğer ki ultrason sonrası ihtiyaç varsa mamografi çekiyoruz. Burada kitlenin özellikleri bir tümöre gidişi gösteriyorsa, yani bir kötü huylu bir kitleyi gösteriyorsa o zaman iğne biyopsisi yapıyoruz. İğne biyopsisiyle hemen hemen kesin tanıyı koyabiliyoruz. İğne biyopsisinin arkasından eğer ki tanı olarak meme kanseri tanısı konmuşsa hastaya, o zaman evrelendirmesine geçiyoruz.
Hı hı.
Bu kanser sadece memede tek bir noktada mı yoksa multisentrik mi, yani memenin başka noktalarında var mı, diğer memede var mı? Bunları görmek için meme MR'ı ile inceliyoruz.
Hı hı.
Bütün bunları yaptıktan sonra meme MR'ıyla da inceledikten sonra ve tanı kesinleştikten sonra PET-CT ile vücuda yayılım olup olmadığını görüyoruz. Vücuda yayılım yoksa eğer o zaman evresi erken evreli tümörlerde önce cerrahiyle başlıyoruz. Daha ileri evreli tümörlerde, yani biz bunlara lokal ileri tümörler diyoruz. Lokal ileri tümörlerde önce kemoterapi yaptırıyoruz. Kemoterapiden sonra cerrahi yapıyoruz. Metastatik tümörlerde ise, yani vücudun, evet, vücudun başka bir yerinde tümör varsa o zaman kemoterapiyle başlanıyor.
Yani sıçrayan mı? Hı hı.
Ancak metastatik tümörlerde de eğer ki oligometastatik dediğimiz sadece kemik metastazı varsa ve bu metastazlar gerilemişse o zaman yine cerrahi tedavi gündeme geliyor.
Hı hı. Aslında bu ayda niye bu konuyu konuşuyoruz? Program başında söylediğim gibi farkındalık ayındayız.
Evet, evet,
Erken teşhis beraberinde tedavinin çok hızlı ilerlemesini sağlar. Şimdi biz kadınların da en çok çekindiği şey, hatta bir şehir efsanesi var. Az önce siz de değindiniz. Mamografi çektirdiğin zaman orada herhangi bir şey varsa mamografinin de etkisiyle yayılabilir tüm vücuda, parçalanabilir diye bir şehir efsanesi de var.
evet, evet,
Hani biz kadınlar daha çok aslında hem acıdığı için hem de yayılma riski olduğu için mamografi çektirmiyoruz ama mamografi galiba hayat kurtarıyor değil mi bir kadın için?
evet. Şöyle, mamografinin verdiği, gördüğü mikrokalsifikasyonları maalesef ne MR'la ne de ultrasondan göremiyoruz. Ondan dolayı mamografi çektirilmesi mecburdur.
Hı hı.
Yani mamografi şarttır.
Hı hı.
Mamografinin birincisi herhangi bir tümörü, herhangi bir olmayan bir tümörü, yani olmayan bir yumruyu orada bir yumru haline getirmek veya tümörleştirmek, radyasyon, oraya radyasyon vermek, bu şekilde bir etkisi yoktur. Mamografi ile, yani bir kez çekilen mamografi 10 saatlik uçak yolculuğunda alınan radyasyon kadardır mamografide alınan radyasyon. Onun için yani eğer ki 10 saatlik bir uçak yolculuğu yapıyorsanız bir kez mamografi çektirmiş oluyorsunuz.
Yani orada aldığınız radyasyonla eşit diyorsunuz.
Aynısı, eşit. Onun için mamografiden kaçmamak gerekir.
Peki meme kanserini tetikleyecek olgular var mı hocam? Ne yaparsak tetikleriz, ne yaparsak korunuruz?
Meme kanserinden korunmak için ilk önce sağlıklı bir yaşam lazım. Yani risk faktörlerini azaltmak lazım.
Hı hı.
Bunların başında tabii tütün sağlığa zararlı, alkol sağlığa zararlı. Alkol, tütün olmamalı. Birincisi bu.
İkincisi hormonlardan uzak durmak. Mümkün olduğu kadar uzak durmak gerekir hormonlu ilaçlardan vesaire. Bu ikincisi. Yani bizim değiştirebileceğimiz şeyler. Üçüncüsü obeziteden uzak durmak lazım. Biz biliyoruz ki obezitede meme kanseri artıyor.
Kilolu daha mı tetikliyor?
Evet, kilolularda kilo arttıkça meme kanserinin görülme riski artıyor. Obeziteden uzak durmak lazım ve ona göre de iyi bir egzersiz, iyi bir yaşam biçimi seçmek gerekir.
Yaşam biçimi seçmek lazım. Peki cerrahide ne yapıyorsunuz hocam?
Şimdi cerrahide eskiden tabii meme kanserinin en çok korkulan kısmı, kadınları en çok etkileyen kısmı memenin kaybıdır.
Hı hı.
Hemen hemen artık meme kaybı hemen hemen hiç yok, hiç olmuyor. Şöyle meme kaybı olmuyor. Birincisi eğer ki erken evrede yakalanmışsa o zaman sadece tümörlü kısmı çıkartarak işi halletmiş oluyoruz.
Hı hı.
Meme yerinde kalıyor, hiçbir şey olmuyor. Eğer tümör büyükse bunları kemoterapiyle küçültüyoruz. Sonra yine sadece tümörlü kısmı çıkartıyoruz ve burada özel onkoplastik teknik dediğimiz plastik cerrahi yöntemleri kullanarak memeyi tekrar modüle ediyoruz ve iyi bir kozmezis sağlıyoruz.
Hı hı.
Eğer bunlar yoksa, memenin büyük kısmında tümör mevcutsa, multisentrikse birden çok bölgede tümör varsa o zaman memenin içini boşaltıyoruz, memenin içine silikon yerleştiriyoruz. Yine meme kaybını engellemiş oluyoruz.
Çok önemli bilgiler edindik hocam sizden.
Sağ olun.
Ekim ayı farkındalık ayında meme kanseri ile ilgili. Son olarak seyircilerimize ne söylersiniz?
En çok ben meme kanserinde gecikmenin hastaların bu kendilerinde gördükleri belirtileri geçer ve bakayım ne olacak filan gibi sebeplerle zamana bırakmaları, sosyal hayattan kopmamak, aile hayatında kopmamak adına bunları biraz zamana bırakmalarından zaman kaybettiklerini düşünüyorum.
Zamana bırakmak.
Eğer kendilerini şüphelendiren en ufak bir belirti hissederlerse bence hemen hekime başvurmalılar ve unutmasınlar, meme kanseri tedavi edilebilir bir hastalıktır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ondan endişe etmesinler.
Çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Gürkan Yetkin bizlerle birlikteydi. Sorularınızı yine sosyal medya hesabından hocamıza ulaştırabilirsiniz. Zamana bırakmayın dedi. Siz zamana bırakıyorsunuz ama hastalık sizi zamana bırakmıyor. Çok teşekkür ederim hocam.
Çok doğru.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.